sekiz bin kilometre uzunluğunda olan İpek Yolu'nun ilk kez milattan önce ikinci yüzyılda Çin İmparatoru'nun arabuluculuk maksadı ile görevlendirdiği bir gezgin tarafından kullanıldığı düşünülmektedir. Ancak tarihi yolun varlığı hiç kuşkusuz milattan önce iki binlere dayanmaktadır. Avrupa'nın içlerine değin kollara ayrılarak devam eden İpek Yolu tek bir hat olarak düşünülmemelidir. Bu hatlardan biri Anadolu'ya Güneydoğu'dan girer ve Antakya istikametinden gelerek Gaziantep'e ulaşır. Gaziantep'e çoğunlukla Halep ya da Bağdat'tan mal getiren kervanlar günlerce süren yorucu yürüyüşlerinden sonra şehre girdiklerinde doğruca mallarının satıldığı hana gidip yüklerini boşaltırlardı. Gaziantep'in sıcak havasına alışkın olan tacirler genellikle kuru gıda ve altın iplikle dokunmuş Bağdat ipeği, uzak doğudan gelen porselen ve cam eşyalar, Mısır'dansa seramikten yapılmış mutfak eşyaları getirirlerdi. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat gibi Osmanlı sultanları da İpek Yolu üzerinde önemle durmuştu. Kervanların bu yolu güvenli kullanmaları için Anadolu'da asayiş ve düzeni sağlamak üzere bir dizi kanun hazırlanmıştı. Bu uygulamalara rağmen kervanlar kayıba uğramışsa, resmi bir akit olmasa da kervanların zararları devlet hazinesinden ya da savaş ganimetlerinden karşılanırdı.
İpek Yolu, Selçuklular ve Osmanlılar zamanında önemle durulmuş, kervanların ve tacirlerin bu yolu güvenle kullanmaları Anadolu sultanlarının en çok önem verdiği konuların başında yer almıştır. Bu önem, tarihte ilk kez Anadolu Selçuklu Devleti'nin kervanların mallarını sigortalamasından da yeterince açıktır. Tacirlerin malları İpek Yolu döneminde mutlak surette sigortalanırdı. Geliyor şöyle buraya doğru, e, buraya e, devesini bağlıyor. O yüzden mi böyle yüksek yapılmış?
Devesini bağlıyor, evet. Yüksekliği develeri bağlıyorlar.
Şöyle şöyle iniyor. Nereden iniyor?
Evet, şu deve bağlı olduğu için bunlar.
Şöyle. Evet, buradan böyle biniyor herhalde.
Evet, bunlar da e, rahat binsin diye.
Ha, deve rahat binsin diye.
Şimdi diğer kolonlarda olanlar, onlar at için.
Ya anladım.
At biraz daha e, düşük olduğu için bu yükseklikleri develeri bağlar.
Uyan beymailüm uyan uyan. Seni getiren yollara kurban ben olum, ben olum, ben olum, ben
Evet, at için olan.
Şöyle.
olum.
Anladım.
Bunlardan köşelerde dört tane var. Her kolonda dört tane var. Yani.
Dört, dört tane.
Dört tane.
Selçuklular ve Osmanlılar zamanında da İpek Yolu üzerinde önemle durulmuş, kervanların ve tacirlerin bu yolu güvenle kullanmaları Anadolu sultanlarının en çok önem verdiği konuların başında yer almıştır. Bu önem tarihte ilk kez Anadolu Selçuklu Devleti'nin kervanların mallarını sigortalamasından da yeterince açıktır. Gaziantep, İpek Yolu'nun kavşak noktalarındandır ve kuzeyden gelen tacirlerin güneye gideceklerle ve doğudan gelenlerle karşılaştığı, alışveriş yaptığı kadim şehirde Osmanlı döneminde inşa edilen büyük bir han bulunmaktadır. Şirehan. bin sekiz yüz seksen beş yılında Halep valisi Cemil Paşa'nın emriyle halktan alınan vergilerle inşa ettiği, vergi veremeyen halkın inşaatında çalıştığı, çalışamayanların ise han bitimine kadar gelip dualar ettikleri han, Osmanlı mimarisinin de en güzel örneklerinden biridir. Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden Şirehan'dayız. Şehir içinde yapılan Şirehan iki katlı olup ticaret için şehre gelen tacirlerin hayvanları ile birlikte konaklayabildiği bir düzende yapılmıştır.
Şirehan, kervansaray özellikleri taşıyan bir konaklama yeri olup yapımı on dokuzuncu yüzyılda tamamlanmıştır. Bugün Türkiye ve Orta Doğu'da en büyük otel kervansaray olma özelliğini taşıyan Şirehan, yüzyıllar önce kervanlara sunduğu konaklama ve dinlenme hizmetini bugün de yerli ve yabancı turistlere sunmaktadır. İpek yolu tatlı demektir. Gaziantep'in en güzel tatlılarından katmer. Asya ve Orta Doğu'da bilinen ve farklı şekillerde yapılan katmer, Gaziantep'te tamamen Gaziantep'e ait ürünlerle yapılır. Tadını söylememe gerek yok zaten, biliyorsunuz. O yüzden Antep katmeri sadece Gaziantep'te en lezzetli haliyle servis edilir. Bu tarihi tatlı en özel günlerde kahvaltı sofrasının olmazsa olmazıdır. Bunun yanı sıra düğünü olan çiftlerden erkeğin arkadaşlarının ya da ailesinin düğün ertesi sabah erken saatte kız evine gönderdiği geleneksel bir ikramdır. Gaziantep şehir içi hanları Selçuklu döneminde değil, Osmanlı Devleti döneminde yapıldığından klasik Osmanlı mimarisi özellikleri taşımaktadır.
Şehrin ticaret hayatı ise yüzlerce yıllık bir geçmişe sahiptir. Urfa, Maraş, Halep kervan yollarının kesişme noktası olan şehir, ticaret hayatını son derece hareketli ve zengin yaşamıştır. Zenginliği nedeniyle de pek çok beyliğin ve devletin iştahını kabartan Antep, istilalara uğradığı gibi defalarca da yöneticilerini değiştirmiştir. Şehrin zenginliği kadar bağ ve bahçeleri de meşhurdur ve eski seyyahların kayıt defterlerinde uzun uzun anlatılmıştır.